Fırıldak. Fırıldak. Gel anneciğim. Gel. Gel. Anneciğim ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun anneciğim? Bir söyle bakayım. Bir söyle vereyim. Hadi. Bir söyle vereyim. Söylesen de söylemesen de vereceğim zaten de. Bir o güzel sesini bir çırt bakayım. Ha? Ne vereyim sana? Ne istiyorsun sen? Anneciğim oturdum aha da. Ne istiyorsun annem sen? Ha? Oy bebeğim benim. Ne istiyorsun bebeğim? Ne istiyorsun bebeğim? Ne istiyorsun bebeğim? Çapaklı fırıldak, çapaklı fırıldak. Hı. Mırktaşlar merhaba. Merhabalar. Fırıldağımız burada. Evet. Mır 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 mır. Biraz önce mutfaktaydık. Sonra buraya geldik. Mutfakta olmaz dedik. <laughs> Evet. Gel Fırıldak gel. Ne istiyorsun söyle bana anneciğim. Gel. Makbule nerede? Makbule böyle. Makbule burayı bir sevdi, bir sevdi, bir sevdi. Burada böyle uyuyor. Anneciğim mama yemeyecek misin sen? Mama bari, mamaya bari kalk. Bak bak tilkiye bak tilkiye. Tilki uykusu derler buna. Haberin var mı senin? Ha? Bak kuyruğa bak. Ha. Buna tilki uykusu denir. Fırıldak. Gel annem, uzak değil. Şu anda şeydeyiz. Mamikhanede. Mamalarımız çünkü bakın orada. Mamaları oraya koyuyorum. Evet. Gel. Gel sen de mamikhaneye gel. Bir metre ileridesin. Evet, bir metre ileridesin. Makbule sen acıkmadın mı anneciğim? Ha? Acıkmadın mı? Ha? Ha? Bunu daha sonra kaldıracağız. Ne olacak ondan sonra? Anne bir yer yapacak ona. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapacağız ona buraya artık. Evet, yazsın diye. Çok sevdi burayı. Evet, burada uyuyor. Evet. Fırıldak. Fırıldak da yalanıyor. Fırıldak e, yaş mamayı kesti biliyor musunuz? Yaş mama yemek istemiyor. Sizin de yaş mamayınızı da dedi yani en sonunda çocuğum. E, yaş mamayı da yaş mamayı. Bütün kedilere yaş mamayı olunca çok seviniyor. E, e, Fırıldak e, farklı olacak ya. Yaş mamayı kesti. Evet. Süt sütü kesi e, şey e, süt e, nasıl anlat, anlatacağımı da şaşırıyorum yani. Süt istemeyen bebekler gibi diyeyim yani. Sütü kesildi derler ya hani böyle e, sütten kesildi, pardon sütten kesildi derler ya, onun gibi. Evet. Fırıldak da mamadan kesildi. Gel bakayım. Fırıldak gel, orada kuyruk görüyoruz. Kuyruk görüyoruz anneciğim. Gel vereyim, mama vereyim sana, gel. Gel gel. Gel tamam vereceğim. Gel vereyim. Mamamızı yiyoruz.
Makbule sana da vereyim mi? Makbule'nin gözlerine bakın. Bak ona mama verdim ya. Tek gözü bak nasıl açıldı. Ha. Sana da vereyim mi mama kız? Ha? Kalkacak mı? Mama vereyim mi sana da? Ha? Kalkacak mı kız? Kalkacak mı kız? Ay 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 bal kızım benim, bal kızım. Fırıldak mama yiyor. Yiyecek mi? Yiyecek mi bal kızım? Yiyecek mi? Gözlere bak, gözlere yerim ben senin onu. Ha? Ah gözlü kızım benim. Ha? Ha? Yiyecek misin anneciğim? Çok uyudun ama ya. Azıcık uyuma artık bu kadar. Bu kadar uyuma artık. Bu kadar uyunma. <laughs> Bu kadar uyunma. Heh. Arka patilere bakın. Ha. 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 Anneye zarar vermeyeceksin değil mi? Evet. Evet, evet, evet. Ay acıdı. Acıdı bak böyle, farkında mısın? Acıdı. Uy, canım o kızım benim. Oh canım kızım benim. Oh canım kızım benim. Ağza bak, ağzı açık ağzı şey, açık ağzı şey. Ha? Hiç yakışıyor mu bir kıza böyle e, ısırmak? Ha? Bir kıza yakışıyor mu hiç böyle ısırmak? Bak bak bak, patileri, arka patileriyle de destek alıyor. Öyle güzel ısıracakmış yani. Sen mama yiyecek mi? Ay güzelliğe bak maşallah çocuğuma. Evet maşallah diyelim. Çocuğuma bir bak. Bak fırıldağa bakıyor. Fırıldak mamayı yedi gitti. Hiç arkasına bakmaz. Güle güle fırıldak. Bak geri bile bakmıyor yani. Bak kuyruk gitti. Evet kuyruk gitti. Biraz da sen ye bakayım. Sen ye bakayım biraz da. Evet. Mamalar farklı farklı olduğu için üzerine yazı yazıyoruz artık. Ee, şeyin mama kaplarının. Evet. Ne zamandan beri böyle yapıyoruz. Bak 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 bak. Yine buruştu o burun, bak bak. Bak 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 bak. Göster anneciğim. Bayılıyorum onu var ya, ısırırım ben seni. Ay çok tatlıyız biz. Bir fırıldağa bakalım değil mi? Oğlucuğum. Ne yapıyorsun annem orada? He? Ne yapıyorsun orada? He? Ben de dedim ki şimdi yedi dedim. Madem dedim çıkaracak dedim. Ben seni tuvalete gideceğim. Madem çıkaracak niye yedi dedim ben. <laughs> Mamayı dedim niye ziyan ediyorsun dedim. He? Oy benim tatlı çocuğum. Hı. Makbule de mama yiyor. Makbule de yiyor bak. Oh orada bak. Ha, bu da bakıyor. Evet. Fırıldak bakar. Hı. Gel bakayım. Gel bakayım. Hı. Orada kimse yok anneciğim. Evde bir baban, bir ben, bir Makbule, bir sen varsın yani. Orada başka bir kim olacak? Ha? Değil mi anneciğim? Oy. Hı. Hı. Bu, bu saate kadar şey yapıyordu. Minnoş sokaktaydı tabii ki.
Evet. Şimdi bakın şeye bakıyor, Makbule'ye bakıyor bakarken. Fırıldak yiyecek, Makbule yemeyecek. Makbule'ye bakın. O da daldı ona bakın. Nasıl bakıyor bak. Şimdi bir çekildi. Ye anneciğim ye. Sen güzel güzel ye. Ben senin yanındayım. Korurum ben seni. Şey, fırıldak bölemez senin mamanı. Tamam mı anneciğim? Kafa dik, kulaklar şeyde, e, radar gibi. Heh, evet, kalkacak mısın oradan kızım? Kalkacak mısın? Bir kalk bakayım. Evet. Artık tabii ki kalk. Kalk, ha, ben gideyim bir diyor, bir diyor, bir hava alayım diyor. Heh. Al bakalım sen bir hava. Gidişe bak. Oh, esnemeyi gördünüz mü? Ne güzel esnedik. Pilatesçiler gibi esnedik aynı. Yani pilatesçiler e, tabii kedilerden öğrendiler nasıl esneyeceklerini. Tabii ki. Mamayı koyalım yerine. Fırıldak. Aa, Fırıldak sen burada mı yatıyorsun? Hı? Allah'ım ya Rabbim, bakar mısın? Yatışa bakın. Evet. Kaç metresin sen? Sen kaç metresin sana soruyorum. Hey. Kaç metresin? Ha? Kaç metresin? Senin o geçen gün yaptığını anlatayım mı? He? Geçen gün yaptığını anlatayım mı ben seni? Anlatacağım. Bana ne, anlatacağım işte. He? Anlatmayayım mı? Anlat, anlatayım dur bakalım. O kadar kötü bir şey değil canım. Ondan sonra şimdi geçen gün Makbule ile Fırıldak'a mama verdim. Bunlar ayrı ayrı yerlerde mamalarını yiyorlardı. Şimdi ben gözlemliyorum. İkisini de üzerinde gözlerim. Ondan sonra Fırıldak mamasını yedi. Sık sık yiyor, az az yiyor. Ondan sonra sonra ayrıldı mamasının başından, mama kabının başından ayrıldı. Makbule de mamasını yedi. Yavaş yavaş geldi Fırıldak'ın e, mamasının başına. Ben de böyle izliyorum bakalım. Fırıldak arkayı döndü, bir gördü. Koşa koşa geldi. Makbule'nin başına bir vurdu. Allah'ım, ağlasam mı gülsem mi, ama gülmek yani haksızlık olacak belki ama gülmek daha ağır bastı. Ne yalan söyleyeyim. Ay vallahi var ya, bir o, o anı görseydiniz gülmekten ölürdünüz. O kadar komikti ki. Yani mamasını vermiyor. Ama e, hayır, mesela örnek veriyorum, Makbule'nin mamasının başındaysa orada bir suçlu suçlu hissediyor kendini. Yani o onu yapmaması gerektiğini biliyor. Ama kendi mamasını da yedirtmiyor. Böyle bir şey yani. Çok komiğime gitti, evet. Bu var ya bu. Bu aslan kral var ya, minik aslan kral yaptı bunu. Ha? Çok güldük, çok, çok komikti. Sen mamanı vermiyor musun mamanı? Makbule de yese senin mamandan ne olacak sanki? He? Ne olacak sanki? Makbule'ye bir bakayım ben. Makbule.
Ah, Makbule çıkmış. Annem. Annem sen orada ne yapıyorsun? Bebeğim ne yapıyorsun sen orada? He? He, annem ne yapıyorsun? Ben seni çekemiyorum ama. Ben seni çekemiyorum ama. Çok tatlısın ama çekemiyorum. Ben seni arkada kalıyorum. Tabii. Canım kızım bak bak keyfe bak. Keyfe serinliyor. Bayrağımızı taktık. Evet, bayrağımızı taktık. Zafer Bayramımız kutlu olsun. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun bu arada hepimizin. Evet, yandan göster. Ben oralara gelemiyorum annem. Gelemiyorum da gelemiyorum. Böyle yapsam göremem. Evet, şöyle yapayım bakayım birazcık. Evet, birazcık böyle oldu. Yapabildim. Evet, o tatlı suratı çektim. Evet. Ama daha fazla şey yapamıyorum. Çekemiyorum. Azıcık böyle baktığın zaman evet çekebiliyorum. Teşekkür ederim kendini gösterdiğin için. Güzel çocuk. Fırıldak hala yerinde yatıyor. Evet. Evet, gidecek. Gidiyor. Hı? Değil mi oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Orada bir şeyler, bir şeyleri inceliyor. Koku geliyordur. Bir yerlerden bir şeyler geliyordur mutlaka. Kokuyla hareket ettikleri için. Evet, şimdi videomuzu kapatıyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Ee, akşama TikTok'ta canlı yayınımız var. Gelirseniz memnun oluruz. Burada da yan-, canlı yayın açacağız en kısa zamanda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.